Selamlar, ben Emircan ve şu anda ekranda gördüğünüz gibi efsane bir video ile karşınızdayım. Bu videoyu bize sağlayan ASQ Azeri Silahlı Kuvvetlerine çok teşekkür ederim ve bu arada Emperor'e çok teşekkür ederim. Efsane bir video oldu. Umarım eğlenirsiniz. Cidden yani bayağı efsane bir video çektik. İyi seyirler dilerim.
İki tane köyümüz var. İki tane köyde de terörist dolu. İlk öncelikle istihbarat takımını yollayarak istihbarat alacağız takımlardan. İstihbarat aldıktan sonra bir tane harita çizip oraya nasıl gireceğimizi yapacağız. Yani çizeceğiz. Türkçesini unuttum lan. Çizeceğiz.
Çizeceğiz, çizeceğiz.
Aynen. Onu çizdikten sonra akşam olduğu zaman akşam operasyonu yapacağız. USB ile ve HK silahlarımızla içeri gireceğiz. Sakın hiçbir tane atış belli olmayacak. Tamam mı? Hiçbir tanesi belli olmayacak. Çok gizli girip çabuk çıkacağız. Sivilleri kurtarıp base'e geri getireceğiz. Sonra helikopterle yeniden geri alınacağız ve base'e götürüleceğiz. Orada Azarizi'de bir tane plan yapıp harita çizip öyle takımlar yaparak içeriye gireceğiz. Çok sessiz olacak, akşam olacak. Herkesin gece görüşlerini takmasını öneriyorum.
Bu konuşmadan sonra bir silah antrenmanı yaptık ve ondan sonra savaşa doğru ilerlemeye başladık. Başladım aga.
İlerleyin yavaşça.
İlerleyelim Yasa komutanım. Yasa komutanım, benim çok FPS düşüklüğü oluyor ya.
Benim de düşük.
Benim 60 lan, nasıl bilgisayarınız var?
Ben videodayım bir de.
Olabilir, ben de videodayım.
Beyler koşmadan
Ben bir de action'da çekiyorum.
Ben OBS'le çekiyorum, daha fazla benimki.
Bridge pozisyonunu alarak gireceğiz eğer şeyden girersek. Ve fazla da yakın durmayın. Bu şekilde açık durun birbirinize. Bir tane yoksa şeye gideriz makineliğe. Toplu olursak.
Tamam dur komutanım.
Tamam, dur burada. Dur burada.
MG var mı? MG var mı?
Mevzi Evet, makineli var.
MG'ler aimbot.
Teröristler var köyün girişlerinde. İki indi. Tamam, dikkatli olun. İyice emin olun teröristin kalmadığından o tarafta. O giriş kapısında.
Ben şu an girişte göremiyorum.
Tamam, anlaşıldı. Arkamdan yavaşça gelin.
Yapı komutanım.
Emperor komutan biraz sola açıldı.
Tamam, anlaşıldı. O zaman soldan gidiyoruz. Gel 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 gel. Dikkatli olun ama. Atış açmak yok diyor.
Tamam.
Ha, o zaman ateş yasak. Tamam, o zaman duruyoruz.
Çatıdaki
Gel arkama. Arkamda bridge pozisyonu.
MG var. Çatıda MG var.
Bridge. Evet, makineli var, gördüm.
Ben eğilemiyorum komutanım.
Makineliye çok dikkat edin.
Video duruyor öyle. Ben eğilince.
Tamam. Tamam.
Videoyu C ile mi başlatayım?
Bir dakika, makineli var. Duvar dibinde var ama sakın çıkarmayın.
X'le.
Sakın çıkarmayın. Makineli var, yoksa hepiniz gidersiniz yani. Hepimiz gideriz burada.
Tamam komutanım.
Emri bekleyeceğiz. Daha sonrasında köye gireceğiz.
Komutanım emir bekliyorum diye söyleyin de. Bizi bekliyordur belki. Emperor komutan da.
Tamam. Dur.
Oğlum bu çocuk mizah uçtu lan.
Değil mi? <laughs> Rayo şeye gel Rayo.
Sizce?
Yusuf'un arkası aynen.
Görüşmediğini satın tamam. Ateşe mi geldiğinde hemen indireceğim makineyi.
Tamam. Rayo bir de arada da arkaya bak. Hani en arkadasın ya. Arkaya da arada bir kolla. Ölmeyelim bir anda. Şu an duruyoruz.
Unutmuştum bunu.
Ateş emri yok. Hala ateş ediyor ya. Ateş etmeyin. Bu salaklar bazıları ateş ediyor.
Atış emrim ekleniyor.
Video bu arada 60 FPS olacak değil mi sonra?
Evet.
Tamam. Tamam. <laughs>
Tamam, izin verildi.
Tamam.
Yasa komutanım.
Anlaşıldı. Tamam, gir. Çok dikkatli olun. Bridge pozisyonu.
Makine Makine indi.
Tap shoulder, tap shoulder, tap shoulder.
Makine indi.
Tap shoulder, Emircan.
Ben eğilemiyorum.
Ya neyse, tamam.
Tamam hadi eğileyim. Dur bir şeyler deneyelim. Komutanım siz açılmadınız diye biz açılamıyoruz.
Dur önünde temizliyorum. 2 gitti. Yavaşça gel. Arkamdan duvardan yapışarak ilerleyeceğiz. Çok yavaş olun. Çatıda terörist var.
Komutanım bir tanesi çatıda.
Anlaşıldı. İndi.
Mermi gitmiyor. İndi galiba.
Temiz. Yavaş yavaş giriyoruz. Arkamdan gel. Bu da buradan buradan.
Tamam.
Ya da dur, arka taraftan daha mantıklı bu arada.
Bence buradan gidelim. Arka taraftan.
Geç arkama. Bak rush yapma.
Terörist.
Terörist var.
Yok tamam, terörist gördüm.
Bak rush yapmayın. Arkamdan gelin sürekli. Gel arkamdan. Camlara dikkat edin. Cam içerilerde olabilirler. Bakıyorum. Bridge pozisyonu aynen. Terörist var. Temiz. İlerliyoruz yavaşça. Ev içerisi. Biri kapının önüne şöyle şey yapsın, beklesin ya da ben bekliyorum. Biriniz içeri girsin. Görkem içeri gir, dikkatli ol.
Temiz.
Anlaşıldı. Arkamdan devam ediyoruz. Dur burada. Aynen, terörist inmiş zaten. Tamam, yavaşça ilerliyoruz.
Temiz.
Bir dakika komutanım, izninizle.
Aynen temiz. Gene yavaşça buradan.
Çevreyi temizlemiş bu.
Bizimkilerle buluşana kadar şey değil. Dikkatli olun ara sokaklara.
Temiz, bizden biri geldi.
Bir bana kill attı.
Anlaşıldı. Wolf Ayberk geldi.
Ben ateş yemedim halde öldüm.
Çatılara dikkat. Bu taraflara gidiyoruz.
Ateş yemedim halde öldüm.
Burada kırmızı takım buraları temizlemiş.
Oo, terörist.
Ben öldüm.
Arkadan gelmiş. Şehit var bir tane Yusuf. Bekreyer Yusuf. Arkaya bak diyordum ben de sana arada. Neyse.
Demedim bu arada.
Rüya dedin kanka.
Ya gene Rüya demiştim, doğru. Rüya.
Abi mikrofonu aç, görmedim adamı.
Neyse bir şey olmasa da.
Önündeki adamla uğraşıyordum. Önündeki adama tam sıktım. Böyle ateş sesi gelmedi.
Öndeki adamı zaten sarıları indirecekti. Sarı vardı orada. Neyse tamam. İlerliyoruz gene yavaş yavaş. Benden iki tane şehit var. Diğer şehir için toplanıyormuşuz. Tamam. Çevre güvenliği meydana gelin. Bir dakika.
Ben koşa koşa gelmeye çalışıyorum.
Üst odaya bir emperörün bulunacağı odaya gideyim de. Bir dakika.
Yok yok, koşa koşa gelmeye çalışacağım ben.
Burada ilk operasyonumuzun sonuna geliyoruz ve şimdi ikinci operasyonumuz ile devam ediyoruz.
Başlat tamam. Birinde. Biri daha indi. Yavaşça ilerliyoruz. Mavi takım dikkat. Açıkta durmayın. Mevzi alarak gidin. Dar alanlara dikkat edin.
Heval Sport.
Bir gitti.
Biri daha
Komutanım.
Emircan rush yapma, bekle.
Raj yapmıyorum.
Bizi de bekle yani arkandan. Aha teröristler aynen köyünü indir Emircan. Biri gitti.
abi bu köyde.
VIP bu köydeymiş. Çok dikkatli olmamız lazım.
VIP başkanı diyorlar değil mi?
Aga T24
Biri daha
Aynen
var ya burada.
gitti.
önemli bir adam. Tamam çatıda bir tane
VIP.
T24 var ya.
makineri var. Tamam arkamdan gel mavi takım hemen bridge pozisyonuyla giriyoruz.
Aga orada bir tane daha makine de var bak. Bak.
Aa gördüm makineli. Temiz.
Öldürdüm.
Gel arkama gel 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 gel.
Uçan bir cisim var. Ne ola ki o?
Hazır mısınız?
Hazırız komutanım.
Dur dur. Buradaki adam bende.
Arkayı kontrol.
Teröristler var. Arkadan gidelim. Burası güvenli değil. Buradan buradan buradan. Dur arkamda.
Komutanım burası da aynı şekilde. Burası da aynı şekilde.
Tamam dur.
Komutanım. Oynayamıyorum komutanım. Çok lag var. Aa.
Bu gitti. Tamam temiz.
Nereye gitti?
Buradan giriyoruz yavaşça. Dikkat edin. Terörist dikkat. Geliyor. İndir.
Gitti.
Tamam. Temiz.
Tepede.
Kulede makine kulede bende. Baga girmiş. Oradan buradan çizmiyor.
Yok, edemiyorum.
VIP'yi sakın şey yaptırmayın. Ölmesine izin vermeyin.
Ateş edemiyorum.
Makinalı gitti.
Anlaşıldı.
Aha.
Tamam, temiz. Emircan. Emircan.
Tamam, buradayım.
Karşıya koş. Bir dakika, buradan şu tarafa geçmemiz lazım. Karşı tarafta terörist var.
Adam. Bir dakika, adam değil, pardon, terörist. Adam olamazlar onlar.
Tamam, arkamdan arkamdan. Kuleye dikkat. Karşıya geçiyoruz, karşıya.
Ben çatıda iki kişi
Gel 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 arkamdan. Tim koş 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 koş. Dikkatli olun. VIP rehine nerede? Dikkat edin arka taraflara falan.
Yukarıda gitti.
Anlaşıldı. Tamam, temiz mi?
Şu anda evet,
İndirebiliriz, indirin gene.
Temiz.
temiz.
Anlaşıldı. Dikkatli olun.
Bomba olabilir uyarısı aldık.
Bomba olabilir, tamam. VIP kurtarılmış, tamam. Başkanı kurtarmışız, tamam.
Woohoo! Dostlarım, videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Cidden bayağı efsane bir video oldu. Sizler de ASQ'ya katılmak istiyorsanız açıklamada Discord linkleri ve grupları var. Oradan katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.